Evet, tipim on numara. Sahil çok esiyor, çok soğuk. O yüzden
Gitmiyor, o oraya gitmez, arkamdaki arabaya.
Ay yavaş.
bu iskele yıkılmış, şimdi ileri gitmeyi düşünüyorum da. Deniz de çok pis, biraz temiz olsa giderdim aslında.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Didim'de İzmit'te oturuşu da bu şekilde yapılıyor. Selamünaleyküm. Dayı ne yapıyorsun? Biz de geldik buralara, geziyoruz böyle işte, ne yapalım. Konuşmuyor benimle. Dayı! Konuşmuyor benimle, boş.